Merhabalar. Yaklaşan Ramazan'la birlikte tiroid hastalarımızda bir telaşla başlıyor. Tiroid ilacımız ne zaman alacağım gibi. Hipotiroidi hastalarımız, işte levotiroksin tedavisi kullanan hastalarımız ilaçlarını sahurla birlikte, hani sahura kalktığı zaman alabilir. Akşam yemeğinden, yani iftardan 2 saat sonra alabilir. Ya da yatmaya yakın, hani gece yatarken alabilir. Tiroid ilacında en dikkat edeceğimiz şey hani bir tokluk hali olmasın. Daha aç hissettiğimiz, kendimizi aç gördüğümüz ve yemek yemeyeceğimiz, yani bir ilacı aldıktan da sonra da bir yarım saat bir yemek yememek, bir saat yemek yememek uygun olacaktır. Benim tavsiyem özellikle sahura kalkıyorsak kalkar kalkmaz, o hazırlık aşamasında kalkar kalkmaz almak. Eğer sahur yapmıyorsak da gece yatarken tiroid ilaçlarını almalarını tavsiye ediyorum. Ramazan'la birlikte ne kadar dikkat etsek de mutlaka oynamalar olabiliyor. Ramazan'dan sonra tiroid ilacımızı tekrar ayarlamak için kontrol yaptırmak mutlaka uygun olacaktır.